Değerli izleyiciler, Toros Dağları'nda ömrünü bu dağlara vermiş, hayatını hayvancılıkla geçirmiş, hala ta günümüzde e, yok olmaya yüz tutmuş, kara çadırda yaşayan, evi de var ama tabii ki kara çadırını hiçbir zaman için yıkmamış bir amcamın yanına geldim. Şimdi sizlere amcama soracağız bakalım bu hayatta nasıl gelmiş, nasıl geçmiş. Şöyle bak, oo, maşallah maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyursunlar efendim.
Otur, otur İrfan dayım, otur, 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 otur.
Buyursunlar. Buyur. Buyur. Mustafa'm sen geldin ya benim dünyam değişti.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hepimiz sağ olalım.
Evet İrfan dayı.
Buyur.
Anlat bakalım bize hayattan.
İrfan dayın nasıl olsun? Bir evin biri oğluydum ben.
Bir evin bir oğluydun.
Biri oğluydum. Köyde karakol vardı. Jandarmaların içinde yetiştim, bittim, büyüdüm. Göz açık biri olarak tanındım ama bir çoban kızını aldım. Bizi üç ile beş ile koyunla derken bizi çoban etti. Hayat böyle devam etti gitti. Anlatabildim mi? Hayatımdan çok memnunum. Buradaki yediğim, içtiğim, gezdiğim, soluduğum hava içime o kadarına siniyor ki ben bu hayatı şehirde bulamıyorum. Sağa da gidiyorum, sola da gidiyorum, büyük şehirlere de gidiyorum ama o tat buradaki tadı tutmuyor. Ha, başka ne yapalım?
Şöyle kendini bir tanıt bakalım sana, kim diller? Vatandaş bunu yarın izlediğinde kim bu adam diyecek.
Ben bin dokuz yüz elli beş elli üç doğumlu Yuvalı köyünden İnce Mehmet'in oğlu İrfan Güngör. Ha, evet, İnce Mehmet.
İnce Mehmet'in oğlu.
Namlı babam İnce Mehmet. Tabii.
Yaş kaç İrfan dayı?
Yaş yetmiş üç.
Maşallah.
yetmiş üç. İşte böyle Mustafa.
Yani bu dağlarda hayatın geçti.
Hayatım geçti, ne mücadeleler yaptık. Burası dağ ama bura dağ olarak benim yanımda geçmiyor. Köyüm, yerim, yurdum hepsi burada. Ben burayı karış karış bilirim. Buradaki huzuru başka yerde bulamam. Daha ne diyeyim Mustafa'm?
Burası, bu bölge ne diye geçiyor şimdi?
Buraya Gurcuva derler. Burası Gurcuva.
Ha, Kurucova.
Yuvalı köyüne bağlı Gurcuva.
Ha, Kurucova. Yayla yani burası bir değil mi?
Evet, evet, evet.
Senin hem kışlan hem yaylan değil mi burası?
Aynı, aynen, aynen. He.
Hala koyunculuk devam edersin.
Devam ediyor. Büyük baş, küçük baş koyun devam ediyoruz. İşte bir karı koca ikimiz bu işi sürdürüyoruz.
E bu sene destek kim var? Oğlan mı destek veriyor koyunda?
Oğlan, altı çocuğumuz vardı. Biri vefat etti.
Evet.
Beşi, diğerleri evlendi. Bir tanesi yanımda. İşte o koyunu, kuzuyu o bu idare ediyor.
Biz de karı koca işte ekmeğiydi, aşıydı, suyuydu, kuzuların emişmesiydi. Devam böyle hayat sürüyor.
Oğlan bakıyor koyuna.
Evet, evet.
İyi, oğlan Allah razı olsun yani bu kültürü öldürmediği için.
Aynen, aynen. O da o da seviyor, o da seviyor. Zaten sevmediğini seviyor.
E oğlanı ev verdin mi bekar mı?
Bekar, oğlan bekar. Bekar oğlan nasıl bir hayat yaşadıysa öyle yaşadı ama aktı, duruldu, gezdi, yoruldu. Ondan sonra şimdi de bize kanaat ediyor.
Aleykümselam. E oğlanı yani ev veremedik diyorsun öyle mi?
He. Everemedik.
E, ev, eve, ev verelim oğlanı da bu kültür ölmesin.
Everemedik derken kültür ölmesin de şimdiki kızlar da şehir hayatına özeniyor. Gelip de burada bir kara çadırın içinde vakit geçirmeyi istemiyor. He.
Geç dayı oraya.
Gel Umar, gel yanıma gel.
Ömer abi.
Sen de geçiver enişten.
Geç Ömer abi geç.
Enişten yanı başına geç.
Gel Gel buraya.
Geç oraya geç buyur. Arkadaşlar.
Buraya yanıma gel.
Sen de çık oraya.
Yörük adamın dağda çadırda yaşasa da
Esas, esas Esas işte çoban ende, yörük ende.
şimdi ee, misafiri hiç boş kalmaz. Ben evde var mı yok mu diye geldim, maşallah çadır dost dolu. Bak şöyle görüyorsunuz değil mi? Bak boz dost dolu.
Bura evsiz kalmaz Mustafa'm. Buradan.
Burası. Bak şimdi ona da mikrofon uzatacağız.
Hı.
Ömer abim de geldi.
Hı.
E, İrfan dayı vallahi ben seni tebrik ederim. Bu yaşta, bu dağda, bu hayvancılığıyla uğraştığın için ama bu kültür de bitiyor.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Bitirmeyiz biz, bitirmeyiz.
Bitirmeyeceğiz değil mi?
Bitirmeyeceğiz.
Oğlan ne verirse Allah izin verirse senin bu kültür ebedi ölmez.
Devam edecek. Devam edecek.
Bak arkadaşlar ne diyor İrfan dayım, bu kültür bitmesin diyor, ölmesin diyor.
Ha. Ha.
E, İrfan dayı eskilerden, eskilerden ne biliyorsan anlat. Yani burada eskiden kaç çadırlar vardı, kimler vardı, e, kimler geldi geçti. Yani anlat yani, Bahçıvan'dan berisini anlat buraya Yuvalı'ya kadar, hiç sıkıntı yok.
Bu gördüğün ovada en azından yirmi, on beş yirmi çadır vardı.
on beş yirmi sürü çadır vardı yani.
Sürü çadır vardı.
Çadırın her bir sürüsü vardı.
Sürü vardı. Bunların oğlakları, kuzuları ayrı, aşağı Kovada Gölü'ne sulamaya gidilirdi.
Ha buradan Ovada Gölü'ne.
Kovada Gölü'ne sulamaya giderlerdi. Şimdi motor var, tanker var, her şey çok güzel, mükemmel ama bunu havas eden yok. Havas eden yok. Çünkü elmadan, erikten adam dışından zengin olmayı düşünüyor. Havadan para kazanmayı düşünüyor gençlik.
E bayağı da elmadan para kazandık da bugünlerde gayri e, bizim orada bilmiyorsun da kahvede çayda vadeleşmeye başladılar.
Ha. Ha. Doğrudur, doğrudur. Çünkü bir bolluğun bir darlığı olacak, zaman gelecek demiş atalarımız.
Para tutmadı. Tutmaz abi.
Bu da yaşanıyor şimdi usul usul.
Bak İrfan dayı ben ne görüyorum biliyor musun? Adam altını bozduruyor. Elinde araba varsa birini satıyor. Traktörün birini satıyor. Bir trilyon masraf ediyor. Havuz kazdırıyor. Ulan oradan al da yüz koyun gütsen gütmüyor.
Gütmez, gütmez, gütmez.
Ulan yüz koyun gütmeyeceksin oraya o parayı dökünceye kadar, doğru mu?
Yalnız Mustafa'm bizi de zorlayan taraf var. Şimdi bu e, zorlayan tarafları bu canavar, kurt var ya, biz köy tabiriyle canavar diyoruz.
Ha işte tabii zorlayan tarafları anlat. Evet.
Diğer şeyle kurt diyoruz. Ya bu berbat sıkıştırıyor bizi.
Yani gündüz de bu işi, eskiden benim bildiğim gece saldırıydı bu. Şimdi işi gözü, gündüze döktü. Bulamayınca gündüz geliyor, gündüz yiyor.
E sen yetkililerden ne biçim bir şey bekliyorsun?
Ha.
Bak yetmiş yaşında burada yengemele diyezemele bu kara çatıda kalıyorsun, doğru mu?
Ha. Ha. Yet
Malını gece ve gündüz kapalı tutmak şartıyla. Bu da mal kapalı mı olur?
ha.
Ben şimdi gördüm kapalı bir kısım. Neden?
Ben aynen, aynen.
Canavar korkusundan.
Yetkili ne yapacak? Yetkiliye dediğin zaman da yetkilinin yanında bir hayvan, bir köpek, bir kurt bir insandan çok çok değerli. Ben öyle hissediyorum, ben öyle.
Değildir, değildir İrfan dayı da şu.
De, de, aynen ben, ben bunun üstüne basa basa söylüyorum. Söylediğin zaman da işte e, sakın ha dokunman, sakın ha vurman, avlaman, böyle bir tepki görüyoruz biz.
İrfan dayı şöyle bir şey var.
Ha.
Hayvancılığı bitirme bir politikası var.
Aynen.
Tarımı bitirme politikası var.
Aynen.
Allah göstermesin.
Ya şimdi büyük zincir marketler çıkıp da ufak bakkalları öldürdüğü gibi büyük işletmeler buradan yararlanacak. Bizim gibi böyle ekmeğini suyunu anca dek getiren insanları bitirmek için bunu salıyorlar diyorlar. Doğru bir yerde de katılıyorum.
Şu bugünlerde alay kurdu herhalde değil mi canavar?
Bunu salmışlar. Ha, alay, alay. Akşam saat dört buçuk beş oldu mu etrafta başlıyor uluşmaya.
Allah Allah.
Ha, böyle e, sıkıntı.
Ben diyorum her zaman çoban arkadaşları konuşturduğumda diyorum ki bir gün insanı yiyecek bu.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
O zaman belki önlem alırlar da iş işten geçer.
Ona da önlem almazlar. Adama diyecek kendin işte belirli saatte dışarı çıkma, gezme. Bu bunun bu yönde işi diyorlar. Kendini koru. Böyle diyecekler. Yoksa biz bunu imha edelim, bunu kaybedelim, çaresine bakalım diye bir politika yok.
Şimdi senin anladığın, anlattığına göre, benim anladığıma göre burada yirmi çadır varsa üç beş bin mal varmış.
Var, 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 var.
Şimdi beş yüz malı zor bulacağız değil mi?
Yok, yoktur. beş yüz mal nerede? Yoktur. Yoktur.
Dağlar öğüsüz kaldı.
Öldü. Şimdi zaten belirli bu ormana gittiğin zaman da insan geçemiyor.
Geçemiyor.
O, geçemiyor. Ormanda her an için yangın tehlikesi, ürün birbirine girmiş. Bu dağı domuzula kurda kaldı.
Ama bu dağda hayvan olsa e, bu yangın tehlikesi olmaz.
Ha. Olmaz.
Ormanlarımız orman gibi yaşar.
Olmaz, olmaz.
Doğru mu?
Aynen, aynen.
Bir de büyük bir şekilde gelir kaynağı yani hayvancılık deyip de geçme.
Evet, evet.
Atalarımızdan bizim yediğimiz ekmek hep hayvandan.
Evet. Evet. Ya şimdi biz çoban olarak, bir köylü olarak ekonomiye katkımız çok büyük. Bunu bilen bilir. Bunu biz yapmasak, beslemesek vatandaş etini, sütünü nereden temin edecek?
İrfan dayı ben şunun gö- görüşündeyim.
Ha.
Burada hayvancılar, ben diyorum ki hayvancının arkadaşım sana koyun güdüğü demez.
Evet.
Sığıra saman dökümü demez bir muhtara, belediye başkanına veyahut ki bir valiye.
Değil mi? Ha. Ha.
Ancak ne ister?
Böyle sıkıntıları varsa bunlara bir çare ister, doğru mu?
Çare tabii, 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 tabii.
Ama naçar kalaraktan bizi belki de pes ettirecek bu diyorum.
Mesela <clears throat> ya şimdi gelen görevli e, tabii üst makamlar ne diyor bilmiyorum da bugün işte amca idare et veyahut da bu böyle olacak, yapacak bir şey yok diyor. Adamın neresi acıyacak? Senin malın yenmiş, eziyet çekmişsin, umrunda değil ki adam ne yapsın? Elinden gelen de bir şey yok aslında.
Ben bunun bu şekilde e, çobanı zor duruma düşürdüğünü e, yani Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı'na bu konuların varmadığını düşünüyorum.
Ha. Aynen, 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 aynen.
Neden? Bir köy muhtardan sorulur. Doğru mu? Köy muhtarı seni kaymakama, kaymakamdan geçerse muhtar yetkilidir de valiye taşırsa bu konuları vali de ileriye taşır. Biz ileriye gidemeyiz ki.
Ya şimdi Mustafa'm adam seni nerede bağlıyor biliyor musun? Ya sen girmişsin yetmiş yetmiş üç yaşına. Bırak bu işi, bırak. Ya ben bıraktığım zaman benim hayatım ölüyor. Ben buna adapte olmuşum. Benim hayatım bununla geçiyor.
Doğru.
Şimdi köye gitsem ben kimiyle eşini? Kahve ayağım yok. Sağa sola çevren yok.
Doğru.
Ne yapacaksın?
Doğru.
Boşluğa düşeceksin. E burada bir öyle bir geziyorsun, malla eşir neşir oluyorsun.
Tabii tabii. Bak senin yanına ziyarete geliyorlar değil mi?
Değişiyor. Ha, anladım. Sonra burası İpek Yolu.
Ha.
Antalya'dan çıkan bir turist gelir burada bir çay içer, hoşbeş edersin onlar da.
Ne yolu burası? İpek yolu. Nereye nereye bağlı burası?
İpek Yolu. Antalya Demre'den çıkıyor, Yalvaç'ta bitiriyor. Burası buradan geçiyor.
Buradan geçiyor.
Yani bura işlek bir yer, yani merkezi bir yer. E bunu burada biz olmasak buradan gelen geçen ormana bakarak geçecek. Geliyor burada bir çay içiyor, konuşuyor.
Tabii ne kadar güzel bir şey.
Yani eşir neşir oluyorsun, tanıtıyorsun.
Ya biz dağdaki çobanların e, sofrası açıktır yani kapısı açıktır Allah'ın izniyle.
Ha, ha. Aynen, aynen. Muhakkak, muhakkak. Adam orada hastalansa, susasa, acıksa gelir burası sığınır. Ya demiş ya Atatürk, bir duman tüten yerde şey vardır, güven vardır.
Evet ey ağalar, beyler, paşalar gidin bakın ki bu Toroslarda bir duman tüten kara çadır varsa bu ülke yıkılmaz demiş.
Ha, ha.
Doğru demiş.
Tamam, tamam.
Sen burada olduğun sürece Allah'ın izniyle bu mıntıkada yangın da çıkmaz.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
E, hırkızlık da olmaz. Yani bu bölgede yani diyor mesela.
Olmaz. Aynen, aynen.
Hele yangın zaten çıkmaz. Çoban bölgeyi korur.
Çıkmaz.
Doğru mu?
Korur, korur. Burada bir tane ağacın dalını kestiğini vallahi istemem.
İstemezsin.
Ha, hepsi böyle gözümün gibidir. Bura, şimdi buraya biri gelse de böyle bir şey kesmiş olsa sanki benim bahçeme girmiş gibi yadırgıyorum Allah'ın birliği. Ormanda bir alacağım yok ama ben oraya onun bir tahribat yapan olsa ben ona karşı çıkarım.
Evet.
Ha.
Şimdi bir de abim geldi, bir de soralım bakalım abime. Bu abim bildiğime göre anlat gayrı Ömer abi, İrfan dayımın
Ha.
Kaynıyım.
kaynısın değil mi? Baş.
Bu benden önce çobanlık yaptı ama çor çocuk dağılınca bir yere gelince bu artık imkansız halde bu terk etti gitti ama günlük bura gelir ziyaret eder. Bu dağdan, bu dağdan elini çekemedi.
Bir kendi ağzından dinleyelim bakalım bir. Eskilerde, eskilerden anlat bakalım Ömer abi.
Ha.
Eskilerden ne anlatayım ya?
Abi bu dağlarda yaşadınız, sizi ben iyi bilirim. Ta kanala, göle, davarla inerdiniz.
Ha.
Vallahi eskiden biz normalinde eniştemin dediği gibi buradan ta Kova'da in, inerdik.
Evet, evet, evet.
Oradan keçi sular bir daha zaten keçi çıkınca da bir daha susardı.
Raş, sen ki, sen seni kim diye tanıyacak vatandaş şimdi bunu izleyecek? Raşid'in
Dudu'nun Raşid'in Ömer.
Dudu'nun Raşid, Raşid dediğin zaman bilmeyen yok.
Ha, ha. Aynen. Onun oğlu Ömer.
Ömer.
Hı.
Bu dağlarda davar güttün Ömer abi.
Aynen, aynen, aynen. Aşağı yukarı altmış altmış beş sene bu dağda davar güttüm ben.
En son davarı nasıl, neden bıraktın Ömer abi?
En son davarı demin ki eniştemin dediği bu kurdun şeyinden bıraktım.
Canavardan pes ettik diye.
Ha. Bir bahardan güze kadar tam altmış iki tane davarımı yedi.
Orman pes ettiremedi.
He. Orman...
Hırsız pes ettiremedi.
Aynen, aynen, aynen.
Tabii bir daha bildiğim
Çok sıkıştırdılar. Bak memuru geldi, burası Milli Park, kalk buradan.
bir kümeli filan davarınız çalındı değil mi Ömer abi?
Aha.
Bayağı da bu kümeliydi.
Aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli tane davar geçti.
iki yüz elli davar arkadaş.
Ha, elli davar kaldı onun içinde.
Bak adam iki yüz elli davardan elli davar kaldı. Pes etmedik diye en son diye canavar pes ettirdi.
Vallahi doğru. Çok iyi yerinde konuştun.
Hmm.
Ama
Yani canavar olmasa ben bu kültürü sürdürürdüm yalnız başına diyorsun değil mi? Ne olacak?
e, aynen öyle canım. Şimdi şu anda eğer kurt olmayacak dağda, tabiriyle konuşuyorsun, canavar değil de kurt diyelim. Kurt olmasa bin de var, sür buraya, oraya bir tanker koy.
Canavar diyelim. O, şimdi bak yine bir. Ömer abi canavar diyelim.
Canavar diyelim.
Kurt dediğimiz zaman e, kurtçular ayağa kalkıyor.
Anladım.
Hı.
Canavar.
Hı.
Buraya fazla bir zahmetliği yok ya. Sür ötüzüne gitsin demin ki dediği gibi. Ben mesela ötüzde kapız derler. Kapızın içinde durduğum sürece bir davarın bir tarağı vardı, bir yol vardı.
Evet.
Ya geçen gün gittim. İki metre gidemiyorsun. Orman tamamıyla kapatmış. Ama tamam orman da bizim.
Orman tamamen kapatmış.
O da kapattım.
Ya orman bizim de.
Ama yarın en ufak bir yangın tehlikesi olsun, şu şeyden, Kurcuğa'dan ileriye ne vasıta gidecek ne de oraya müdahale edebilecekler.
Ömer abicim tamam orman bizim de.
Hı.
Ormana da var ihtiyacı kadar budasını yapar.
Aynen. Aynen aynen.
Dibine de dışkısını atar, gürbesini verir.
Aynen. Aynen.
Çapasını da dibine yatar, tırnaklarıyla yapar.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen aynen. Aynen.
Ormanı da biz yetiştirdik.
Onun için ya
Derdimiz çok ama dermanımız yok.
öyle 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 aynen öyle.
Doğru mu? Ama e, yine de Allah razı olsun. Ben İrfan dayıya demin dedim, İrfan dayı sana bir de çadır sağlayan bendim ben. Ben gerçek söylüyorum bak içimden gelerekten. Oğlanı everelim dedim ben, bu kültür ölmesin. Ben var gücümle bu dağlardaki çadırların yok olmasını istemeyen bir kişiyim.
Evet. Evet.
Bu kültürün öldüğünü vallahi istemiyorum, billahi istemiyorum.
Yani in, in, inan ki mesela ha kahvede akşama kadar o, o, konken oynamış, beynel meynel gibi o çocuklar buraya gelmez. Ama bizim gibi bizim kökümüzden olan kişiler hala bu işe adapte olmaya çalışıyor.
Hah.
Ama e ya benim işte dördünem var.
Canavar da...
Ka- içeride kapalı. Fura kurcuya aşırdın mı tamam. Ya acaba orada mı kapıydı, şurada mı yiyipti, burada mı yiyipti? Ya buna bir çözüm bulunması lazım. Bu böyle olur mu ya?
Bunu şey, Ömer abim sen benden daha iyi bilirsin bence, yaşta, yaşça benden büyüksün.
Biz derdimizi ancak köy muhtarlarına anlatabiliriz. Köy muhtarı da gidip bunu ilerilere anlatmıyor abi. Bizim muhtar anlatmıyor. Açıkça konuşuyor. Anlatıyor da vali diyor ki tamam tamam halledeceğiz. Birlik başkanı ki diyor ki tamam tamam halledeceğiz. Vallahi hiçbir şey yok. Geçen gün Kılcı'nın kaç ineğini yedi?
Şey benim benim bacanağın hanımı Cemile söylemiş bizim Mehmet'e.
Gökbekir'in Mustafa'nın
Cemile vallahi biz sığırı deniz altında yaylıyor sanıyoruz.
on yedi tane.
on yedi tane inek yemiş. on yedi tane. Ne demek bu ya?
on yedi tane inek yedi. Sen bana sor. beş tanesini benim bahçenin kıyısına kıstırmış da yemiş.
Ha. Onu görmeseler zaten o diğer yenilerin haberi yokmuş ondan.
Hiç haberi yok. O beş tane benim bahçenin dibinde yemiş. O Kovada Gölü'nün kenarında benim bahçem var ama bu canavar konusuna abi kimse yanaşmıyor.
Aynen.
Yani bence ya köy bilmiyorum ama bu büyüklerin oyunu.
Ya dışarıdan mal ithal etmeyle, et getirmeyle bu iş önlenmez. Demek ki senin dediğin gibi.
Önlenmez. Önleyemeyecek.
Biz saman istemiyoruz, yem istemiyoruz, arpa istemiyoruz. Yetkililerden bunu bitirmeyeceğiz hep. Çok az bir seviyeye düşürüp ha ki ondan sonra destek de vermesin bize, para da vermesin.
Bir kelime bak diyecek ki av serbest. Bak bak. İstemiyoruz hiçbir şeyi.
Biz kendimiz kendi kendine çoğalırız.
Değerli ilgililer, siz bunu izleyeceksiniz. Bak abim ciğerden konuşuyor adamın. Herkesin ciğeri bu canavardan yanık. Benim ciğerim daha fazla yanık. Ben kimseye demedim de bir yörük göçü yaptık oraya konduk ya. Tam vallahi göçeceğimize bir gün kala tam kırk iki davar yedirdik.
E tamam.
Muzaffer'i çağırdık. Dağda yediği on tane otuz lirasını arabaya sardık, Antalya'ya gönderdik. Kimseye demedik. Çünkü bütün her şeyleri ayarlamışım. Devesi geldi, çekimi geldi, belgesel çekiminde. Vallahi kimseye demedik. Bak burada konuşuyorum, konuşuyorum bundan sonra. Yedirdik ne olsa.
Evet.
De İrfan dayım da satan bu işten muzdarip. Bir de şimdi İrfan dayımın hanımı. Ne zaman mikrofon tutacağım?
Ben ne diyeceğim? <laughs>
Teyze sen de anlat bakalım hayattan nasıl, nasıl olsa nasıl olacak. Bildiğin kadar anlat teyzem. Sen de Raşid'in kızısın değil mi?
Ha, kardeş, kardeşim Ömer.
Eskiden ee, benim çocukluğumda biz bu Erikbeli'ne konardık. Erikbeli'ne konduğumuzda tabi bu köy çalışkan bir köy.
Evet.
Bu çadırlarda dolak hasırlar olurdu. Dolak hasırları ondan sonra yere yazdığımız hasırlardan dokudu mu teyze hiç?
Ben dokumadım. Anacığım dokudu da ben onları görmedim.
Ha.
Bizim dokuduğumuz halıya öğrendik. Halı dokurka dokurka halı battı bir yol kilime öğrendik. Kilim dokurkana
E Direskene kilimi diye nam verdi tabii ki yani o.
ha, kilim dokurkana oradan da bir yol gayrı Neyse evlendik, çıktık. Ondan sonra elimizi halıdan, kilimden çektik. Koyun hayvancılığın ardına düştük.
Hayvancılık yapıyoruz.
Gece de hayvancılık, gündüz de hayvancılık. Bu hayvancılığı işte sürdürüyoruz gayrı hindi.
E canavar olmasa hayvan kendini gütecek değil mi?
Ah canavar olmasa sabahla emdir çimdir sürüyü ister gece gelsin, ister gündüz gelsin, ister üç gün sonuna gelsin, ister beş gün sonuna gelsin. Ama hindi öyle değil. Gitti de gelmedi mi tamam. İçerin yanıyor. Neden acaba yiyildi mi ki?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Diyerek işte öyle.
Ha. Kaç çocuğun var teyze?
Altı çocuğum var. Biri vefat etti. Beş çocuğum var.
Hüküm Allah, yani Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Beş çocuğum var. Dördü evli, biri bekar. Kızım yanımda.
Bu bekarı ev vereceğiz Allah izin verirse.
İnşallah, inşallah.
Yardımcı olacağız. Çünkü neden? Bu kültür, sen gittin mi bu kültür geçecek. Ama onu ev verirsek bu kültür ölmez.
İşte gayrı orasını o bilir gayrı. O öyle başka şeye zaten öyle bir şey verici bir insan değil.
Biliyorum.
He, hindi bile öyle şey ettin miydi? Sat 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 diyorsun. Bunu sat da ben nereye gideceğim? Ben hiç düşünmem siz diyor.
Ya doğru konuşmuş.
Düşünüyoruz ama elimizden gelir bir şey yok.
Doğru.
İşte öyle.
Hayattan memnunsun yani.
Hayattan memnunum. Buradan da Allah var ya köye de gidesim gelmiyor benim.
Ne köyü ya? Bu köy, bu bak benim bir çadırım var evimin önünde, bak evim var, İrfan dayı biliyor. Evim var diye bir tane evimi göstermiş insan değilim ta. Bana ev mev lazım değil. O müzemi gösteriyorum da tabii bu kültürün öldüğünden dolayı bir müze kurduk. Ulan şu kara çadıra Boğazova'ya versene. Senin şu çadırı Boğazova'ya değişmem ben. Bak çaydanlık ateşte kaynıyor, odunumuzu yakıyoruz.
Doğru söylüyor.
Oh ne güzel.
Aynen.
Hava temiz.
Aynen.
İşte aynı öyle.
Bir de şöyle abama mikrofon tutalım. Şimdi şöyle abam. Sen de konuşuyor gayrı. Sen ne yapıyorsunuz?
Ben
Neyle meşgul oluyorsunuz? Sizde de hayvancılık var mı yoksa?
ben de hayvancılık yok. Ben elmacılık. Elmacılığı da yapabilirsek susuzluktan dolayı. Ben de işte İrfan'ın kızıyım.
Elmacılık da susuzluktan dolayı bitme noktasına geldi ve bitti.
Evet.
E biz de elmacıyız ama ben elmada falan bir şey beklemiyorum ha.
Bitti bitti. Baya bu gidişle baya biz de malcılığa mı döneceğiz bilmem. Yapacak bir şey yok. Be, benim çocukluğum da zaten malcılıktan geçti.
Vallahi abam
Bunlardan evlendim. Evlendikten sonra işte e, çiftçiliğe başladık. Bugün de buraya annemle babamı ziyarete geldim.
çok iyi etmişsin. Allah razı olsun.
Bir bak bir bakayım ne durumdalar dedim ama benden de <laughs>
Ben İrfan dayımı yalnız olur hesap ediyordum. Maşallah maşallah umduğumdan çok fazla çıktı.
benden de rahatlarmış, iyiler yani.
İyiler, iyiler.
<laughs> Evet. Bunlar böyle olunca benim de gönlüm rahat.
Gönlün rahat, evine gider, ananı babamı yokladım bugün desin rahat durursun, doğru.
Evet. Akşamüstü de buradan yürüdüm mü evime.
Vallahi hayvancılığa döneceğin diyorsun ya, inan ki dön.
Zaten var bir tane de bırakamıyorum ben de.
Burada bir baban var, anan var maşallah, bu ulu çınarlar olduktan sonra senin de olsun on on beş malın burada, hem gelir gidersin hem bilmem dur. Yani yardımlaşmak her zaman için iyidir.
Tabii tabii.
Evet.
Ha.
Bir de şöyle şu teyzeyi konuşturalım. Dur gayrı sen.
Konuştur. Aynı Iraz'ın dediği gibi ben de almacılık yapıyorduk. Alma kurudu.
Sen kimsin? Kendini bir tanıt bakalım önce bir.
Ben geldim Duvarveli'nin Osman'ın geliniyim. Adam öldü. Dört çocuğum var. Üçü, dördü de sağlam. Yarısı bu İstanbul'da, yarısı
Duvarveli'nin Osman'ın
Gelini.
ha, geliniyim.
kimin hanım oluyor İrfan dayı?
Ali'nin Ali, Ali'nin hanımı, en küçüklerinin.
Ali'nin. Ha, Osman'ın.
İsmail Ağa'mı bilirsin, Mevlüt'ü bilirsin.
Bilirim. Bilirim.
Tamam işte onlar kayınım benim.
Ha, onlar kaynın senin.
Ha, onlar.
Ama Raşid'in kızı mı?
Ben,
Yok.
Hayır.
hayır,
İnce
İnce Mehmet.
İnce
Mehmet'in kızı.
Ha, İrfan dayımın, İnce Mehmet'in kızısın.
Mehmet'in kızı. İnce Mehmet'in kızı.
Sen Bahçıvan'a gelin gittin buradan.
İşte Bahçıvan'a gelin gittim, o, orada durmadım. Gider geliriz, köyde evim var. İşte çocuklarım gelir gider, telefonla konuşuruz. Almamız var, almacılık var.
Orada kim kaldı şimdi teyze sizin?
Orada bayağı da kalan olmadı. Bir kaynımın oğlu var, bir de kaynımın kızı var, iki ev.
Oraya gelin olurken atıla mı gelin oldun?
Hayır, otobüsle köye gelin oldum, köyde evler vardı.
Ha.
Ev yaptırdım, ayrıldım. Herkes ayrıldı kayınlarımla.
Yani o mahallede şimdi canavar yüzünden bitti.
Şimdi de
Sen kameraya bak diye sıkıntı yok.
canavar, tabii tabii.
Canavardan dolayı orası da bitti bildiğime göre.
Tabii öyle diyorlar, konuşuyorlar.
Onların hepsini iyi tanırın, iyi bilirin.
Tabii.
Çünkü biz oraya aşağıya yakınız ya.
Evet.
Her zaman malımız e, bir olurdu.
Tabii.
Her zaman malımız karışık yayılırdı ama şuradan şunu görüyorum ki yani İrfan dayım buradan gitsin. Burası öğüsüz kalır arkadaşlar.
Evet.
Bak değerli yetkililer, burası öpöğüsüz kalır. Bu canavara bir çare bulun. Allah izin verirse. Canavara çare bulunmazsa bu dağlar öğüsüz kalacak arkadaşlar. Evet İrfan dayı, var mı başka bir diyeceğin, son diyeceğin diye bakalım hadi.
Ne diyeyim Mustafa'm, işte hayat böyle devam ediyor bakalım. Ölünceye kadar devam edecek.
Allah izin verirse. Allah uzun ömürler versin sizlere.
Allah izin verirse inşallah cümlemize.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Cümlemize.
Teşekkür ederim.
Ee, ölmesin yani bu bu kültürün öldüğünü istemem.
Ölmesin. Ölmesin.
Ya kültür öldüğünü bırak da bu bir, bir milli servet. Bu mal bizim değil. Bu mal Türkiye Cumhuriyeti dahilinde yaşayan hep hepsinin aynı.
Evet.
Sen o ondan sebeplenecek, o ondan devran dönüyor. Dünya geri dönük değil, ileri dönük çalışıyor. Bu böyledir bu.
Umar abi ben sana bir şey diyeyim mi? Her zaman paylaşımlar, paylaşımlarımda paylaşmışımdır. Fakat çok bir verim alamadım paylaşımlarımdan. Dedim ki arkadaşlar köy muhtarlarından başladım. Yani köy muhtarı gelse de şuraya, İrfan amca bir eksiğin gediğin var mı? Benden bilecek bir şey var mı? Belki bu köy muhtarı sorardır, ayrı bir şey. Türkiye genelinde konuşuyorum ben. Dağdaki dün gene bir paylaşım yaptım. Arkadaşlar bak çoban senem benem malımı su döküvü, yem döküvü güdüvü demez.
Aynen.
Ne ister? Yolu yoksa yolunu, suyu yoksa suyunu, doğru mu? Ee, bak canavar başımızda büyük bir bela. Ulan buna bir tedarik ister değil mi?
Aynen, aynen.
Ama Onu da hiçbir soran yok. Soruyorum çoban arkadaşlara. Arkadaş muhtar geldi mi? Hiç hatırımı bile sormadı diyor adam. Biz o kadar yörük dernekleri var İrfan amca. Bak buradan derneklere de selam olsun. Abi başına amblemlerine yörük kültürü yazdırıyor. İşte bu yörük kültürü. Yörük demek Türk demek arkadaş. Bunun orada bunun ayrıcası yok.
Aynen aynen.
Sen de aynısın, ben de aynıyım bak. Herkes bir. Ulan gururla yazdırdığın o yazıya sahip çıkmıyorsun ya. Nasıl sahip çıkmıyorsun? Lan kardeşim İrfan dayıma burada sahip çık. İrfan dayımın derdini dinle. Ne bu adamın derdi?
Aynen.
Ama Allah'tan hayırlısı olsun. İnşallah iyi olur. Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.